Yılın en başarılı uluslararası projesi Nice for Home firma C E O'su Çağatay Çağlak sahneye geliyor.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, iki bin on dört yılından bu yana e, mobilya ve züccaciye sektöründe yerel üreticilerimizi e, Avrupa'daki tüketicilerle tanıştırmaktan, buna e, köprü olarak görev yapmaktan bir gurur duyduk. E, şirketimizin bu aşamaya gelmesinde e, rol olan başta çalışma arkadaşlarımız, e, şirket kurucularımız Bayram Yıldız ve e, Müjdat Demir Beylere de ben buradan e, teşekkür etmek istiyorum. E, bu hususa ek olarak ödül komitemize ve bu güzel akşamı e, düzenleyen Aslan Medya Grubu'na da teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, iyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Yılın en başarılı uluslararası projesi Nice for Home firma C E O'su Çağatay Çağlak yanımızda. Ee, hoş geldiniz. Bu akşam ödül aldınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Burada olmak gerçekten şirketim adına gerek kendi adıma gurur verici. Ee, iki bin on dört yılından beri e, yerel üreticilerimizi Avrupa pazarıyla e, buluşturmanın onurunu, haklı onurunu yaşıyoruz. E, bu sebeple de burada olmaktan çok mutluyuz.
Çok güzel. Peki gelecek için planlarınız nedir?
Ee, içinde bulunduğumuz Türkiye yüzyılında e, yerel üreticilerimizi Avrupa'da daha geniş bir yelpazede temsil edebilmek, onları Avrupa'daki nihai tüketicilerle daha geniş bir pazarda buluşturabilmek e, şirketimizin asli görevidir ve vazifesidir. E, bunu planlıyoruz, bunu hedefliyoruz. İnşallah başarılı olacağımızı düşünüyorum ben.
İnşallah. Aslan Yapım Organizasyon'dan memnun kaldınız mı?
E, kendileriyle e, ben bu proje sayesinde tanıştım. E, gerçekten hani e, çok yardımcı oldular, çok iyiler ve e, bu organizasyon da zaten Aslan Yapım Medya'nın kalitesini ortaya e, koyuyor. Ben kendilerine bir kez daha buradan teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Tekrardan tebrik ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.